Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Gerçekten Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir hafta bizleri bekliyor diyebiliriz. Alev'in evdeki aile buluşmasına gelmesi gerilimi iyice arttıracak. Pembe ve Alev arasında yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitleyecek. Alev iyice çığırından çıktı arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Alev'in yaptıkları Apo'yu iyice köşeye sıkıştıracak diyebiliriz. Ve Pembe'nin elini güçlendireceğini düşünüyorum. Bakalım neler yaşanacak önümüzdeki haftalarda. Öte yandan Görkem ve Fatih arasında yaşananlar da bizleri ekranlara kilitlemeyi başaracak. Fatih Görkem'i boşayacak mı? Bu hafta arkadaşlar Fatih'in kararı belli olacak. Büyük bir ihtimalle de ayrılık kararı alacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de Kızılcık Şerbeti hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda Kızılcık Şerbeti analizimizde görüşmek üzere. Sizler bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.